Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft Hexxit bölüm 3'te yine karşınızdayım. Hepiniz hoş geldiniz. En son bu kalenin önüne gelip burada ev yapacaktık. Hemen biraz ağaç kesip evimizi yapmaya başlayalım. What? Niye dökülmedi bu ya? Aha! Allah! Bu nedir kardeşim sanki bana? Ne oldu, çantam dolu. Ha, dur. Hemen bir şey yapalım o zaman biz. Sanki bana şey oynuyoruz. Online oyun oynuyoruz. Lag oluyor. Neyse. Hemen bir şunlardan yapalım da. Dolmuş çantayı at şunu. Şimdi nasıl yapalım? Koy gitsin şunu şuraya. Buradan bir tane şu pembelerle yapalım. Belki chest'in rengi değişik olur. Bakalım bir. Ha, aynı oldu. Bunda değişmedi artık. Chest koy. Ver şimdi bütün itemleri. Koy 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 koy. Hepsini koy. Koy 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 koy. Heh. Şu gitsin. Şu yatağı koyarız yere. Ha, orada doldur. Bir tane daha yapalım. Güneş tam tepede. Şimdi tam bu da buna yetiyor. Hatta bir tane artıyor. Ver onu da abicim. Tamamdır. Bunları da koy. Koy koy koy. Tamam. Şimdi şunu da koy. Şimdi bize şunu da koy. Şunu da yanına koyalım. Şöyle koy işte. Topla odunları. Topla topla topla. Şimdi bunların hepsini oduna çevir. Ama bu odunun da tipi çok kötü ya. Bununla bu aynı mı acaba? Dur bir de şundan keselim. Bakayım isimlerine bir bunların. Neymiş? Fearlog. Fearlog. Numaraları farklı ama ben bunları da bir dönüştüreyim. Aynı. Neyse. Tipsiz bir renkte evimiz olacak artık. Hemen yapalım evimizi.
Hop. Şimdi bu şöyle mi olsun? Şu ağaçları ben temizlerim buradan. Daha açık bir alana mı yapsaydım evimi ya? Buraya hiç olmayacak çünkü. Bakayım bir. Bu ne lan? Ha. Yaban domuz. Allah. Şöyle yukarı bir çıkayım bakalım. Evi ağacın üstüne falan mı yapsam ki ya? Aa, örümcek. Gel lan buraya pislik. Gel. Aa, buradaymış. Oha, tek attım lan. Tabi. <laughs> Kılıç. Alevden çehre keskinlik. Büyü işi çok iyi oldu ya. Şimdi. Buraya olmayacak gibi bu ev işi ama. Abi şunu da kesek. Oha. Ölmedi lan. Ne tarafa? Şu tarafa gideyim çünkü şu tarafta orman var. Yukarıdaki haritada görüyorum. Şöyle. Ah. Neyse ben burada biraz item alayım ilk kattan, ikinci kattan falan. Kuleden. Ondan sonra o tarafa doğru gidelim. Bizim kasa falan da burada kalacak. Şimdi bakayım içeride ne var. Aa, iskelet doğdu. Gel. Gel. Ne oldu, çıkamıyor musun? Hop gitti. Şununla kır şununla. Ha. Of, yok etti. Al al al. Ana, bunlar mı çıktı? Şunu şöyle yapalım da. Gelin bakayım siz. Ah. Ah. Kas kas kas. Hah, o da gitti. Anam mal. Ver ver. Ver XP'leri. Hah. Oo. Ver ver ver. Ver hepsini. Şimdi.
Şimdi bunları giyelim. Kaskımız da öyle duruyor. Bir üst katı daha alalım. Daha isabet alamıyor. Pislik. Tam ya, gece oluyor. Git git git, hemen aşağı git. Şuradan atlasam. Nerede bizim itemler? Neredeydi lan? Ha, buradaymış. Ottan gözükmüyor ki mübarek. Şş, yat. Yat yat yat. Aa, odun almamışım buradakileri. Şimdi neler aldım? Oha, hemen dolmuş çantam. Koy hepsini. Koy koy koy. Oo, 9 demir almışım. O demirle item yaparım ben. Şimdi burada yaşamak olmayacak. Ben yatağımı alayım. Bunu alayım. Bir de gerekli itemleri alayım. Bunu at. Şunları al. Bunlardan dönüştürüp zaten. Havucu al. Kaskı da al. Pro kaskı giyelim hatta. Bunun bir yararı yok. Kaskı at. Başka yayın birini al. Okları al. Meşaleyi al. O demir cevherini al. Bunu al. Tecrübe iksirini al. Bunu al. Kitabı al. Bu ne işe yarıyor bilmiyorum ama al. Deri 21 tane al. Kemiği al. Zümrüt parçası mı ne bu artık? Şunu, şunu, şunu. Tamam. Yeter bu aldığım. Meşe odunu. Tamam, doldu artık. Bu burada dursun o zaman. Ne yapacağım? Şu tarafa gidelim. Burada yaşanmaz çünkü ağaçların içinde. Çık baba yukarı. Çık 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 çık. Hala mı orman ya? Korktum lan. Pislik. Tek attım hayvana. Şimdi böyle gidelim bakalım. Orada bir şey var. Şurada bir şey var. Neymiş o? Yine mi geçit yoksa?
Bakayım. Aynen. Oraya girdim ben. Videosunu da çektim. Ana. Ne oluyor lan? Dünya yüklenmedi. Videosunu da çektim. Tuhaf şeyler var orada ya. Korktum ben. Düzlük. Ah. Kale mi o? Buraya mı kurulsam, ne yapsam? Şunu elime al. Koy hemen şuraya. Şimdi. Bununla bir tane kürek yapalım. Çubuk yok. Üret. Nereye koyuyorum? Taştan yapalım ki daha sağlam olsun. Ver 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 hemen. At bunu şimdilik. Şurayı bir düzelteyim. Hadi. Ve bitti. Şimdi buraya bir sandık yapalım hemen. Gece oluyor bu arada. Şunu al eline. Şundan da bir sandık yap. Hatta iki tane yap. Hop, tamamdır. Ver abicim. Şimdi şunu at. Şunu da at. Tamam. Şimdi bunu da al eline. Ve bu ikisini koy baba buraya. Şunu da böyle koyduktan sonra topla şu toprakları diyeceğim. Hala yetmiyor yerimiz. Doldur buraya. Doldur doldur doldur. Tamamdır. Güneş hala orada. Buraya bir ev yapacağız. Tamam.
Şimdi bu toprakları toprak diyorum ya. Odunları dönüştürdükten sonra küçük mü oldu bu ya? Küçük kaldı bu. Şöyle. Hop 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 hop. Buraya toprak koyalım. Gece oluyor hissine kapılıyorum hep ya. Şimdi. Şöyle olsun. Bu da gelsin böyle. Hop. Şurayı da düzeltirim ben şöyle. Nasıl? Şöyle yapalım. Ben bunun bu tarafını kırarım. Keserim. Burada da bir şey var. Şöyle map'e bir bakalım. Ha. Şurada görebiliyoruz mu onu? Aha. Yukarıda platform dediğim şey buydu. Balçıklar var orada. Çok da şey yok orada. Önemli bir yer değil. Ama oraya da bir dalarım. Geldik mi? Oha, geçmişim bile. Daha geldim mi diyorum. Şöyle yapalım ya. Şunları da kırdıktan sonra. Neyse arkadaşlar. Evin temeli bu işte. Hatta şuraya da toprakları koyalım. Temeli sağlam kalsın. Şöyle. Tamamdır. Temeli bu. Ben bu evi artık videosuz mu bitiririm? Diğer videoda mı bitiririm? Bilemeyiz. Kendinize iyi bakın. Diğer bir videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.